Selam, Allah'ın nuru bizimle olsun. Meşhur, İnşallah ki yakın zamanda, yani Allah'ın uygun gördüğü en doğru zamanda dilden dile dolaşacak olan, cihanlara yayılacak olan, umduğumuz, dua ettiğimiz meşhur uyan, uyan ki görsün cihan düşünme, uyandırma maksadıyla yazılmış sözleri okuyacağız inşallah. Onun öncesinde çok kıymetli, önemli bir şey söylemek istiyorum. Lütfen dikkat edin. Şurada bir incir ağacının yanındayım. Bu bir yabani incir dediğimiz, yani sahte bir incir. Derin hikmetten payı olanlar, derin hikmetten anlayanlar için bir söyleyeceğim söz. Daha iyi anlayabilecek kimseler onlar. Yani Allah'ın kendisine hikmet bahşettiği kimseler. Hikmet Allah dile dine verir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kime de hikmet verilmişse ona çok şey verilmiştir demek. Bunu ancak temiz akıllar, gerçek aklını güzelce kullananlar dosdoğru anlayabilir. Yani Allah hikmet kapısını açık bırakmıştır. Bu kişinin çabasına, istemesine ve Allah'ın hikmet dolu, hikmet, hikmetli kitap, hikmet dolu kitap demesinin temelinde ne var? Hikmeti insana öğretmesinin de bir hikmet mektebi, okulu aynı zamanda müthiş bir kaynak. Bunun değerini bilip bu doğrultuda çalışan, isteyenler, hikmetin de boyutlar var elbette Rabbimizin nazarında. Ve kat kat kişinin hak ettiğine göre, Allah'ın lütfunu lütfettiğine göre bir hikmetten payını alır. Söyleyeceğim şu şey şu, bu yabani bir incir, yani yenilmeyen, bizim insanlar bal gibi bildiğimiz incirlerden farklı olarak sahte bir incir diye bildiğimiz incir. Bunun sahtesi olduğu gibi insanların da sahtesi vardır. Bunun sahtesini nasıl anlarsın? İnsanların sahtesi ne demek onu da konuşacağız. Bunun sahtesini alırsın, dokunursun, bakarsın, hiç anlamadın, tadına, içini yararsın, bir tadına bakarsın. Yani anlarsın Allah'ın izniyle. Bu insanın sahtesi de aklı kendisine verilme sebebi, aklını doğru kullanmayı ıskalamasıdır. Yani akıl kendisine neden verilmiş, onu anlamaması ve aklı gerektiği gibi değil. Tamamen bambaşka, tamamen saçma, tamamen zarar üzere. Kendi aklıyla kendine zarar toplamak ve aklı olması gerektiğinden farklı kullanmak.
kullanmaktır. Ne demek? Akıl bize neden verilmiş? Biz şahitlik yapalım. Yer gök içindeki her şey Allah'ın varlığına, yüceliğine, kudretine, bütün her şey üzerinde hakim olduğuna ve bizi sadece kendisine kulluk yapalım ve sonsuz hayatı, sonsuz alemi hak edecek miyiz, kazanacak mıyız? Kendi ellerimizle yaptıklarımızla, Allah'ın lütfuyla sonsuz hayata erişebilecek miyiz, erişemeyecek miyiz diye bize verilmiş bir hayatı okumak için ve Allah'ın ayetleri doğrultusunda yardımıyla ve elçilerin gösterdiği yolla Allah'ın varlığını, yüceliğini, ayetlerini okuyup onun katında sonsuz kazancı hak etmek için bize verilmiş bir akıl. Bunun yanında dünyada da nasibini elbette ki belli başlı işlerde, ilimlerde kullanmakta hiçbir sakınca yok. Bu gerçek asli görevini yaptıktan sonra diğerleri de hepsi bunun ekstra ekstra birer meyvesi olur. Ama insanoğlu, insanın sahtesi daha doğrusu, bu asli görevi tamamen ıskalayarak bu dünyada biteceği kesin olan bu dünya hayatına bütün yatırımını yapıyor ve yani zamanını buraya koyuyor. Kısacık zaman sonsuzluğa çevrilmesi için verilen zamanı koyuyor ve düşün ki bütün kazandığı geride kalıyor. Yani bu insanın sahteye kanmasının sonucu sahte insan kimliğine böylece sahip olmasıdır. Kulluktan yüz çevirmesidir. Aynı zamanda sahte insanın en net tabiri kulluktan yüz çevirmesidir. Kulluk için yaratıldığını anlamaması, aklı bu yönde kullanmamasıdır. Nasıl ki her meyvenin ayrı bir tadı, ayrı bir kalitesi varsa, insanın da öyle. Her insanın da ayrı bir tadı, yani ayrı bir kalitesi, bir değeri vardır. Herkesin meyve zevki, tadı, herkesin sevdiği meyve farklı olabilir. Ancak kaliteli insanın bir tek adresi vardır. Allah'ın koyduğu hudutta ne kadar bağlı ve yakın ise bir kimse, onun kapasitesi o kadar artar. Yani Allah'ın hududuna ne kadar yakınsa, ne kadar onun doğrultusunda bir hayat yaşıyorsa, bütün sözleri, düşünceleri ve hayatı Allah'ın hududuna, Allah'ın koymuş olduğu yasalara ne kadar yakınsa onun kalitesi de o kadar fazladır, değeri de o kadar yüksektir demek. Hiç kimsenin yani Allah'ın elçilerinin Allah'ın izniyle hikmetten pay verdiği ve vahiyle desteklediği elçilerin haricinde hiç kimsenin tüm konuşmaları nota not Allah'ın yani birebir Allah'ın hududuna, yasalarına, Kitabullah'a uygun düşmez.
Allah'ın dilemesi müstesna. Elbette Allah kimi zaman insanları destekler. Yine orada bir vahiy söz konusudur. Hikmet, derin hikmet söz konusudur. Ancak Allah'ın elçileri asla Allah ağızlarından Allah'ın yasalarının aykırı hiçbir söz çıkmaz, çıkamaz. Bu Allah'ın onları bundan men ettiği, Allah'ın katından bir bilgiyle onlara bu hem bu lütfu vermiş hem bu ilmi öğrettiği bir nimettir. Ve bu Allah'ın dininin dosdoğru tutmak isteyenler için haşa Allah elbette ki zulümkar değildir, zulüm etmez. İnsanlar delille yaşamak isteyenler delille yaşayabilsin diye asla Allah'ın dininin temsilcisinde bir tek harf dahi yanlış söz çıkmaz. Yani Allah'ın seçtiği kimse haricinde hiç kimsede bu garanti yoktur. Nitekim herkes imtihandadır. Uyan, uyan ki görsün cihan. Biraz sakinleş, iyi dinle. İnşallah senin de değişir dünyan. Emaneti gözünden sakınanın emaneti olan. Emaneti nasıl sakındılar? Bize Rabbimizden gelen emaneti gözünden sakınanın emaneti olan. Düştün bu gaflet uykusundan, uykusuna daldın, şu gafletten uyan. Uyan ki görsün cihan, sen hakkın adamı ol. Pehlivan. Yetmedi mi ardına attığın yarınlar? Bak, bak yarınındayız yine. Ne bilirsin kaldı ne kadar zaman. Uyan, uyan ki görsün cihan. Sen de hakkın yanında ol ey inanan mert bayan. Gör artık, gör artık kim dost kim düşman. Alimdir Allah'tan gelene sarılan, cahildir nefsine yenilmiş olan. Zalimdir Allah'ın hükümlerini tutmayan, şaşkındır nefsine, şeytana, yalancıya kanan. Uyan, uyan ki görsün cihan. Sen hakkın neferi ol ey Allah'a ve elçilerine inanan. O Allah ki gökleri ve yeri yoktan yaratan, çok az süre sonra dönüş onadır. Var mı şüphesi olan? Bırak, bırak o pis bir aldatan. Evet, evet odur Rabbine asi olan şeytan.
Ondandır hakkı yalanlayan, bir de Allah'ın ayetlerine uymayan. Şeytana uyandır cehennemde yanan, beraber, beraber alınlarından ateşe atıldıkları zaman kurtaramaz onları hiçbir zan, san, bir de Allah'tan başka edindikleri, güvendikleri kahraman. Sahi, sahi ne yapıyorlardı o zaman? O yalan, o yalan yap bir de yaptıkları hepten yalan. Bir de diyorlardı ki sapıktır. Allah'ın kitabına dayanan. Sen bize uy. İşte budur dosdoğru yolu olan. İşte var ya onlardır en sapkınlar. Bir de günahta bocalanan. Geçen günleri hep ziyan da ziyan. Bir de iyi bir şey yaptığını zannediyor. Gariban, gerçekten gafil olan. Uyan, uyan ki görsün cihan. Ondan, ondan aşağıdır kafirden, kafirin, fasığın ardınca koşan. Ölüm haktır, ölüm haktır. Vakit geldiği an, Rabbinin rızasına uymayan hangi kazançtır elde kalan? Allah'a inanıp elçisinin çağrısına koşan, korku yoktur onlara. Onlardır Rabbinin rahmetine mazhar olan. Uyan, uyan ki görsün cihan. Daima Allah'ın yolundadır en üstün olan. Peki kimdir akıl sahibi olan? Hak, hak sana geldiyse bir an, dur, dur, düşün ve sallan.
Sallan ki düşsün ziyan. Ziyan düşsün ki hep kazan. İşte onlardır, onlardır daima Rabbine güvenip dayanan. Uyan. Uyan ki görsün cihan. Hidayet nurundadır iman. Ne mutlu, ne mutlu Rabbine kavuşan, onun yolunda dosdoğru yaşayan. Alemlerin Rabbi olan Allah her türlü eksiklikten uzaktır. Muhammed Raşit Yılmaz. Görüşmek üzere. Unutmayın. Meryem oğlu İsa Mesih selam ona ve bütün göndermiş elçilerin üzerine olsun. Siz onu meyvesinden tanıyacaksınız. Kişinin meyvesi, sözü, konuştuğu sözü Allah'ın hududuna, yasasına ne kadar yakın, eşit olduğu, doğru olduğu, yakın olduğuyla doğrudan alakalıdır. Hamd ve övgü alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Muhammed Raşit Yılmaz. Görüşmek üzere. Ve selam. Her şeyin sahibi alemlerin Rabbi Allah her türlü eksiklikten uzaktır. Kesin dönüş onadır. Uyan, uyan ki görsün cihan. Sen hakkın adamı ol. Ey Allah'ın ve elçilerine inanan, şu gaflette olanlara kanmayın. Onlar kendilerine yazık edenlerin ta kendileridir. Ve selam. Muhammed Raşit. Görüşmek üzere.